Oğuzhan Bey. yedi Mart iki bin on bir. Mektubun yazılış tarihi yedi Mart iki bin on bir. Aziz kardeşimiz Oğuzhan Bey. Dünkü Milli Gazete'de, yani altı Mart iki bin on bir tarihli Milli Gazete'de Oğuzhan Asiltürk Yüksek İstişare Kurulu Başkanı oldu haberi yer almıştı. Lütfen bırakın sorayım. Aynı haberde Saadet Partisi Yüksek İstişare Kurulu Başkanlığına seçilen Asiltürk, yeni görevindeki ilk toplantısını Anadolu Gençlik Dernekliler ile yaptı deniyordu. Sizin de çok iyi bildiğiniz gibi Saadet Partisi tüzüğünün yirmi altıncı maddesinde Yüksek İstişare Kurulu kendi içinden bir başkan seçer denmekte. Rahmetli hocamızın tensipleriyle devlet idaresi ve siyasi faaliyetler ve hizmeti geçmiş kişiler arasından sekiz arkadaşımız Yüksek İstişare Kurulu üyesi olarak belirlenmişti. Son Genel İdare Kurulu toplantısında İstişare Kurulu'nun on iki kişiden teşekkür ettiği ısrarla belirtilmiş. Bunu Muhittin Bey belirtti. Böylece daha ilk günden itibaren merhum hocamızın koyduğu bir prensip ihlal edilmek istenmiştir. Hocamızın belirlediği kurulu tüzüğe uygun olarak, hocamızın belirlediği kurul tüzüğe uygun olarak sizi başkan seçmiş değildir. Hal böyleyken başkanını Genel İdare Kurulu tarafından seçilmiş olduğu yorumunun davamızın birlik ve beraberliğini zedeleyeceği endişesini taşımaktayız. Bu sebeple yapılan bu yanlışlığın düzeltilmesi için gerekenleri yapmanızı talep ediyoruz. Cenab-ı Hak'tan davamıza en büyük başarılar lütfetmesi dualarımız var. Recai Kutan, Ahmet Tekdal, Fehim Adak, Şevket Kazan, Temel Karamollaoğlu. Oğuzhan Bey tabi bunun muhatabı olduğu için mektubun muhatabı, haliyle onun imzası yok. Süleyman Arif Bey de İstanbul'da olduğu için o da bu toplantıya katılamadığı cihette imza edemedi. Yasin Hatipoğlu Bey de keza İstanbul'daydı, o da imza edemedi. Böylece Oğuzhan Bey'in dışındaki arkadaşlarımızın genel kanaatleri bu mektuba intikal ettirilmek suretiyle kendisine yedi Mart tarihinde mektup gönderildi. Ama o mektuba hiçbir cevap verilmediği gibi hiçbir işleme de tabi tutulmadan öyle oldu bittiye getirildi. Şimdi değerli kardeşlerim, bu bahsedilen on iki kişi kimlerdir?
Muhittin Bey kendi el yazısı. İstişare Kurulu'nun üyeleri şunlar idi. Süleyman Arif Emre, Recai Kutan, Oğuzhan Asiltürk, Şevket Kazan, Fehim Adak, Yasin Hatipoğlu, Temel Karamollaoğlu, Ahmet Tekdal. Bu sekiz kişiyi hocamız görevlendirerek İstişare Kurulu üyeliğine seçmiş idi. Kendisi de İstişare Kurulu Başkanıydı. Hatta ben kendisine sordum, efendim benenizi İstişare Kurulu üyeliğine niye, hangi şeyle kattınız? Benim özel bir şeyim yok. Siz bizim eski genel başkanımızsınız. Tüzükte bu husus var. Dolayısıyla İstişare Kurulu üyesisiniz diye bana cevap verdi. Böylece o, o beyanı emir telakki ederek İstişare Kurulu üyesi, üyesi olarak çalışmalara devam etti. Muhittin Yıldırım kardeşimizin verdiği listede ise ilk iki kişi, yani Süleyman Arif Emre ve Recai Kutan, onları emekliye ayırıyor, altını çiziyor. Bunlar yok diyor. Arkasından gelen altı kişi ilave ediyor ve bir altı kişi de kendileri ortaya koymak suretiyle bunların da İstişare Kurulu üyesi olduğu iddiasında bulunuyorlar. Kim bunlar? Mehmet Karaman, Muhittin Yıldırım, Birol Aydın, Hasan Bitmez, İsmail Akkiraz, Atik Akdağ. Böylece on iki kişilik İstişare Kurulu olduğu iddiasında bulundular ve bu iddia üzerine biz bu mektubu Oğuzhan Bey'e göndermek mecburiyetinde kaldık. Ama maalesef bugüne kadar hiçbir uygulama olmadı. Biz tabii Oğuzhan Bey'in Yüksek İstişare Kurulu Başkanı olmasında herhangi bir karşı tavır alacak durumda değiliz. Yalnız Oğuzhan Bey aynı zamanda emirlik görevini de üstüne almak suretiyle adeta davanın emiri durumunda olduğu iddiasında bulunmaktadır. Bizzat Fatih kardeşimiz olmak üzere çağırdığı insanlara bana biat edeceksiniz talebinde bulunmuştur. Şimdi usul, fıkıh usulünde bilindiği gibi bir takım şekiller, sebepler vardır. Biatın nasıl olduğu, kimlere yapılacağı fıkhen bellidir. Bütün bunlar dikkate alınmaksızın herhangi bir kişi çıkarak ben emir olacağım, bana biat edeceksiniz talebi bizim kanaatimizce isabetli değildir ve bunu gittiğimiz her yerde de söylüyoruz, söylemeye de devam edeceğiz. Bu itibarla bu meselelere çözüm getirilebilmesi için tek bir çözüm yolu var. Oğuzhan Bey emirlik görevini bırakacak, bu görevin iddiasında olmayacak.
İstişare Kurulu Başkanı olduğu iddiasında da bulunmayacak. Sekiz kişilik İstişare Kurulu kendi arasında toplanacak. Gönül birliğiyle Oğuzhan Bey de dahil olmak üzere İstişare Kurulu Başkanlığı seçebilecektir. Çözüm budur. Bunun dışında hiçbir çözüm yoktur. Ve bugün ortaya çıkarılan bütün bu tablolar bu yanlışlıklardan kaynaklanmaktadır. Böylesine bir yanlışlığa yönelilmiş ki, hocamız her zaman söylerdi, bir topluluğun güç elde edebilmesi için heyecan gerekir, heyecan. İtici tavırlarla, bölücü tavırlarla, ötekileştirici tavırlarla bu heyecanı kazanamayız. Ben bir konuşmamda ifade etmiştim. Şevki Yılmaz kardeşimiz Refah Partisi döneminde topluluğu arkasından sürükleyen bir heyecanı ortaya çıkardı. Ve bu heyecan Refah Partisi'ni hocamızın liderliğinde iktidara kadar taşıdı. İktidara taşınmamızın sebebi budur demiyorum. Ama bir heyecan vardı. Bu heyecanı yapan arkadaşlar vardı. Şimdi Fatih kardeşimiz dolaştığı yerlerde bu heyecanı ortaya çıkarıyor. Fakat gelin görün ki Fatih gitmesin. Gelsin genel merkeze teslim olsun. Şırnak'a gidecekse hayır biz Hakkari'ye göndereceğiz. Ağrı'ya gidecekse hayır biz Edirne'ye göndereceğiz. Ya bırakınız. Teşkilat bunu arzu etsin. Teşkilat talep etsin. Teşkilatın bu talebini siz niye engelliyorsunuz? Israrla İstişare Kurulu üyeleri olarak Kamalak hocamıza sürekli olarak ziyaret edip bu konuları göndermemize, gündeme getirmemize rağmen maalesef bu oluşmadı, oluşmadı, oluşmadı ve yara giderek de büyüyor. Bundan önceki Genel İdare Kurulu toplantısında ben henüz yoktum. Ağrı'da yeğenimin, yeğenimin düğünü vardı, oraya gitmiştim. Ama ondan önceki bir toplantıda bulundum ve bu sıkıntıların ortadan kalkabilmesi için Abdullah Sevim kardeşimiz fevkalade güzel bir konuşma yaptı. Kendisine huzurlarınıza teşekkür ediyorum. Bu konuşmada dedi ki şu ya da bu şekilde olaylar ortaya çıkmıştır. Bu olayların ortaya çıkmasının sebebi şudur budur. Bunu bir kenara bırakalım. Biz kardeşler olarak, Müslüman kardeşler olarak şurada ittifakımızı sağlayalım, kucaklaşalım ve buradan kucaklaşmadan dışarı çıkmayalım.
Bu mükemmel yapıcı konuşmadan sonra Fatih Erbakan kardeşimiz bir konuşma yaptı. Bu konuşması sanki rahmetli hocamız kürsüde konuşuyor, ben bu intiba aldım. Kuşatıcı, kucaklayıcı, fevkalade yapıcı bir konuşma. Muhtemelen bu müessir konuşma oldu ki, başkanlık divanındaki üyeler dahil, gözüme ilişen mesela Lütfü Yalman oldu, diğer arkadaşlar oldu, hepsi bunu alkışladılar. Ve mükemmel bir konuşma olarak alkışlayıp tasdik ettiler. Burada yapılması lazım gelen bu kucaklaşmanın gereğini yapmak, problemleri ayaklarımızın altına almak ve bundan sonra Saadet Partisi'nin iktidar olabilmesi için güç birliğiyle, coşkuyla hareket etmektir. Rahmetli hocamızın önemli bir sözü vardı. Hayat, iman ve cihattan ibarettir. Kim bu iki değere sahip olursa, zaferi o kazanacaktır. Şu anda bu söz genel merkezimizin kapısında da var. Bu söz bir kulaktan giriyor, öbür kulaktan çıkıyorsa bu sözün manası yok. Eğer biz bu sözün hikmetini yüreklerimizde taşıyorsak bunun gereğini yapmamız lazım. Fatih kardeşimizin yaptığı bu mükemmel konuşmadan sonra ne acıdır ki İstanbul İl Yönetiminden Bekir kardeşimiz çıktı, zehir zemberek bir konuşma yaptı. Adeta acı biber oldu. Onun arkasından Hasan Bitmez çıktı, o konuşmaya tüy diken bir konuşma daha yaptı. Olumlu hava birdenbire olumsuz havaya dönüştü. Sonra Kamalak hocamız çıktı, konuşma yapmak üzere. Ben içimden geçirdim, dedim ki eğer Kamalak hocamızın yanında, yerinde Erbakan hocamız olsaydı bütün menfilikleri elinin tersiyle itecek, gelişmeleri mükemmel hale getirebilmek, kucaklamayı, kucaklamayı sağlayabilmek için Abdullah Selim kardeşimizin teklifine ağırlık verecek. Gel Fatih kardeşim, burada şu anda kucaklaşalım, bundan sonra hep beraber gideceğiz çalışmalara. Ben neredeyse sen oradasın, sen de istediğin yere ayrıca gidebilirsin.
Bu söylemleri yapması gereken Kamalak hocamız tamamen iyi niyetle söylenmiş, birlikteliği sağlayacak güzel üslubu, güzel unsurları elinin tersiyle iterek adeta yapılan menfi konuşmalara tüy dikecek şekilde bir konuşma yaptı ve ortalık birbirine karıştı, darmadağın oldu. İşte hala bu sancıyı, bu sıkıntıyı şu anda da çekiyoruz. Bunun düzelebilmesi için iki kişinin düzelmesi lazım. Oğuzhan Bey kaprisinden kendisini kurtaracak ki bizim temennimiz de odur. Bir Müslüman kardeşimiz olarak kendisinin kaprisine kurban gitmemesini isteriz. İkincisi, Kamalak hocamız Oğuzhan Bey'in uydusu olmaktan kurtulacak, genel başkanlık yapacaksa doğru dürüst genel başkanlık yapacak. Sıkıntılar buradan kaynaklanmaktadır. Bu sıkıntılar çözülmeden de sağda solda sakız haline getirilen mali meseleler, mali meseleler denildiği bu meselelerin çözümü mümkün değil. Çünkü mali meseleler diye bir problem yok. Bunu hukuk rahat bir şekilde çözer, çözecektir. Değerli arkadaşlarım, ben şu ya da bu şekilde biraz vakit alarak size uzunca bir